on lira olduğunu şimdi çift tarafı değerlendirmek lazım. Sırf sadece vatandaş tarafından değerlendirirsek şu dönemde e, geçim sıkıntısı çeken insanlar için özellikle Urfa'da kalabalık ailelerde ekmeğin e, çok sayıda tüketildiği bir memlekette yaşıyoruz. Bu nedenle e, asgari ücretin altına geçinen aileler için çok büyük bir külfet. Aynı zamanda hayat pahalılığından dolayı fırıncılar da düşünmekte fayda var. E, kimse kendisi ekmeğin fiyatını on liraya arttırınca diğerlerinin yerinde saymayacağını bilir. O yüzden e, fırıncıları da düşünmek lazım. Bu e, ülkenin sorunu haline geldi artık. Allah hepimize yardım etsin. Başka diyeceğim bir şey yok. on lira gerçekten Urfa gibi bir yerde çok fazla. Hani İstanbul'da belki ek iş imkanı olanlar olabilir, bir yerden açığı kapatabilir ama e, bizim Urfa'da asgari ücretin altında çalışan birçok aile var ve fert sayısı fazla. E, katık olarak ekmeği yiyen bir toplumuz biz. Ekmeği çok seviyoruz. O yüzden ekmek en temel ihtiyaçlarımızdan biri. Bu yüzden e, tüm halkımıza Allah yardım etsin. Başka diyeceğim bir şey yok yani.